Herkese merhaba. Bir şirketin hissesi ikiye bölündüğünde sizin paranız da ikiye bölünür mü? İşte bu soru var ya, yatırımcıların kafasını en çok kurcalayan şeylerden biri. Bugünkü analizimizde gelin bu hisse bölünmesi efsanesini bir masaya yatıralım ve paranızın değerine ne olduğunu tüm netliğiyle ortaya koyalım. Önümüzdeki birkaç dakikada yol haritamız belli. Önce hisse bölünmesi tam olarak nedir ona bakacağız. Sonra şirketler bunu neden yapar onu anlayacağız. Peki yatırımcı olarak size etkisi ne? Türkiye'de bu işler nasıl yürüyor? Ve son olarak da bir de bunun tersi var. O nedir? Hazırsanız hadi başlayalım. Tamamdır. O zaman hemen ilk sorumuzla konunun en temeline iniyoruz. Gelin bu kavramı olabildiğince basit bir şekilde anlayalım. İlk olarak şöyle bir düşünelim. Bir hisse senedinin fiyatı o kadar yükselebilir mi ki, hani bizim gibi bireysel yatırımcılar için neredeyse el yakacak, alınamayacak hale gelsin? İşte bu soru, hisse bölünmesinin arkasındaki temel mantığı anlamamız için mükemmel bir başlangıç noktası. Aslında hisse bölünmesi dediğimiz şey özünde basit bir matematik. Şirket piyasadaki mevcut hisse senedi sayısını artırıyor ve her bir hissenin fiyatını da tam olarak aynı oranda düşürüyor. Buradaki en ama en kritik nokta şu: şirketin toplam piyasa değeri, yani o devasa büyüklüğü var ya, bu işlemden sonra bir milim bile oynamıyor. Değişen tek şey pastanın nasıl dilimlendiği, hepsi bu. Gelin bunu bir örnekle, o pasta örneğiyle somutlaştıralım. Diyelim ki sizin elinizde bir şirkete ait yüz lira değerinde tek bir tane hisse senedi var. Şimdi şirket bire iki oranında bölünme kararı aldı diyelim. Ne oluyor? Sizin elinizdeki o tek hisse artık iki tane hisse haline geliyor. Ve tabii her birinin yeni değeri elli lira oluyor. Sonuç ne? E yine toplamda yüz liranız var. Değişen tek şey elinizdeki hisse sayısı ve her bir hissenin birim fiyatı. Peki madem şirketin toplam değeri bir gram bile değişmiyor, o zaman bir şirket durduk yere neden böyle bir işe kalkışsın ki? Şimdi gelin bölünmenin arkasındaki o stratejik sebeplere bakalım. Bir şirket için bölünmenin birden fazla akıllıca amacı var. Her şeyden önce fiyatı düşünce hissenin alınıp satılması çok daha kolay hale geliyor, yani likidite artıyor. E bu durum daha önce o yüksek fiyat yüzünden aman ben buna bulaşmayayım diyen küçük yatırımcıları da oyuna dahil ediyor. İşte tam bu noktada çok güçlü bir psikolojik etki de devreye giriyor. Piyasa bu hamleyi genelde biz büyüyoruz, işler tıkırında mesajı olarak algılıyor ve doğal olarak şirketin görünürlüğü de artmış oluyor. Bakın bu alıntı konunun o psikolojik boyutunu ne kadar da güzel özetliyor. Yatırımcılar hisse bölünmesini genellikle şirketin sağlığının iyi olduğuna ve büyüme potansiyeline dair pozitif bir sinyal olarak yorumlama eğiliminde oluyor. Şirketlerin nedenlerini anladık. Güzel, şimdi gelelim hepimizi ilgilendiren o en önemli soruya. Bu durum sizin, yani bir yatırımcının portföyü için ne anlama geliyor?
Bölünme işleminin gerçekleştiği o ilk anda portföyünüzün toplam değerindeki anlık değişim tam olarak kocaman bir sıfır. Yani yüz liranız varsa bölünmeden bir saniye sonra yine yüz liranız var. Paranızın değeri anında ne artıyor ne de azalıyor. Ama asıl etki bölünmeden sonra yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Fiyat düştüğü için hisseye olan talep bir anda artabiliyor. Bu da ne demek? Alım-satım miktarını yani işlem hacmini resmen patlatıyor. Tabii bu artan ilgi hisse fiyatlarındaki dalgalanmayı yani volatiliteyi de beraberinde getiriyor. Kısacası bölünme sonrası hisseniz daha hareketli, daha heyecanlı bir döneme girebilir. Bu da tabii ki daha dikkatli olmayı gerektirir. Peki gelelim bizim kendi piyasamıza, Borsa İstanbul'a. Türkiye'de hisse bölünmesi dediğimiz olay nasıl gerçekleşiyor? İşte burada karşımıza iki tane temel yöntem çıkıyor. Bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı. Aradaki fark aslında çok net. Bedelsiz sermaye arttırımında şirket kendi iç kaynaklarını kullanıyor. Yani mesela birikmiş karlarını kullanarak size yeni hisseler veriyor ve bunun için sizden tek kuruş para talep etmiyor. Hani sanki bir hediye gibi. İşte bu bizim anlattığımız klasik hisse bölünmesi mantığına en yakın olan yöntem. Bedelli sermaye arttırımında ise durum farklı. Şirket yeni hisse çıkarıyor ve bunları almanız için sizden belirlenen bir ücreti ödemenizi istiyor. Bu yolla da ne oluyor? Şirketin kasasına dışarıdan taptaze bir nakit girişi sağlanmış oluyor. İyi de bu bedelsiz bölünme sonrası hissemin yeni fiyatının ne olacağını ben nasıl bileceğim diyorsanız, aslında bunun için kullanılan çok basit bir formül var. Gelin şimdi bu formülü bir örnekle nasıl kullanacağımıza bakalım. Hemen bir örnekle bu formülü çalıştıralım. Diyelim ki elimizdeki hissenin fiyatı yirmi lira ve şirket yüzde elli oranında bedelsiz sermaye arttırımı yapacağını duyurdu. Formüle göre ne yapıyoruz? yirmiyi bir artı sıfır nokta beşe yani bir buçuğa bölüyoruz. Sonuç, hissenin yeni fiyatı on üç nokta otuz üç T L oluyor. İşte bu kadar basit. Elinizdeki hisse sayısı artarken her bir hissenizin fiyatı da bu seviyeye inmiş oluyor. Konuyu tam olarak anlamak için gelin şimdi bir de madalyonun öbür yüzüne bakalım. Yani hisse bölünmesinin tam zıttı olan ters hisse bölünmesi ne demekmiş onu öğrenelim. Mantık tamamen ama tamamen tersine işliyor. Normal bölünmede ne oluyordu? Hisse sayısı artıyor, fiyat düşüyordu. Ters bölünmede ise şirket piyasadaki hisse sayısını azaltıyor ve her bir hissenin fiyatını aynı oranda yükseltiyor. İyi de bir şirket neden böyle bir şey yapsın ki? Bu yöntem genellikle bir hissenin fiyatı çok ama çok düşük seviyelere gerilediğinde kullanılıyor. Şirket hisse fiyatını optik olarak yükselterek piyasada daha istikrarlı, daha sağlam bir imaj çizmek istiyor aslında.
Harika. O zaman öğrendiklerimizi şöyle bir çırpıda özetleyelim. bir. Bölünme anında toplam yatırım değeriniz değişmez, sadece pastanın dilimleri değişir. iki. Amaç, hisseyi daha çok yatırımcı için erişilebilir kılmak ve alım-satımı canlandırmaktır. üç. Portföyünüzdeki hisse adedi artar, her bir hissenin fiyatı düşer. Ve dört. Bütün bunların sonucunda da piyasa bu hamleyi genellikle olumlu bir büyüme sinyali olarak okur. Ve son olarak aklınızın bir köşesinde kalması için şu kilit soruyla bitirelim. Hisse bölünmesi bir şirketin gelecekteki somut başarısının gerçekten bir garantisi mi? Yoksa sadece yatırımcı algısını yönetmek için oynanan zekice bir piyasa psikolojisi oyunu mu? İşte bu sorunun cevabı sanırım her yatırımcının kendi felsefesinde saklı.